LSPD konuşuyor.
310 konuşuyor. Edim bir araca görüşünüz var mı?
Teslim olun arkadaşlar. Adam 1 10.64 10.57'ye dönüştü araç kırmızı Cyclone. 10.20 Pillbox.
Adam 4 10.64 ihbarındaki araca görüş sağlandı. Siyah Sultan'ın 10.57 başlangıcı. Yönümüz kuzeydoğu Strawberry'den hareket ediyoruz.
310 konuşuyor. Edim 1 arkanızdayım. Yetişemediğiniz takdirde devralacağım.
Adam 1 konuşuyor, anlaşıldıkta.
301 407 Adam 5 10-12 10-20 Pillbox.
LSPD konuşuyor, aracını sağ çek teslim ol. Bu sana yapılan ilk uyarıdır.
310 konuşuyor. Edim 1 sıkıntısız kovalıyorsunuz gibi ayrılıyorum.
Adam 1 olumlu. Ayrılabilirsiniz kıdemli.
310 10.04 sizde o. Isırın.
Anlaşıldı.
310 konuşuyor. Edim ekibi ağaçtan geçebildiniz mi?
Olumlu.
Adam 4 konuşuyor. İçerisinde bulunduğumuz 17 şahıslar çokça Southside bölgesine giriş sağlıyor. 10.70 talebimiz mevcut.
12 son 10.70 talebini karşılıyor.
Oy vah.
Tom 1 konuşuyor. Bulunduğumuz bölgeye 10.70 talebimiz mevcut.
İkinci uyarısını yapayım yoksa
310 konuşuyor. Edim 4 kod 1 çekmeye çevrenizdeyim. Olası durumda dahil olacağım.
anlaşıldı.
Adam 4 Stanford.
Adam 1 bağlı olduğumuz kırmızı Cyclone 10.57'sinde şahıs ağır 10.50 akabinde devam ediyor. 10.20 Batı Vinewood. Doğudan devam ediyoruz.
Edim 2, kod 7 sonu kod 4, 10 Vinewood.
Kaçtı. 2 dakika içerisinde geçeceğim ikinci uyarısına, bilginiz olsun.
Edim 4 konuşuyor. Sol side bölgesinden çıkış sağladık. Mezban Kara'nın yanından geçiş sağlıyoruz. Burada bölgesindeyiz.
LSPD konuşuyor. Aracını sağ çek teslim ol.
Son 1 konuşuyor. Bulunduğumuz bölgeye 10.70 talebimiz mevcut. Müsait bir birim var mı?
Edim 2 10.70 talebini karşılıyor. 10.20 Rockford tepeleri.
2 konuşuyor. Son 10.70 talebine biz daha yakınız.
04.
Edim 4 konuşuyor.
Motoru kapat.
17 şahıslar tekrardan sol side'e giriş sağladı.
Edim 1 1057A durumundayız. 10-20 Pillbox Hill.
Konuşuyor Şef Keribo, kanalda mısınız?
Olumlu çıkış sağlıyoruz.
Roger that.
Edim 3 bağlı olduğumuz 1057 Unicorn kırığını kullandı. Kod 13 akabinde 10-16 10-20 Vespucci Bulvarı.
Shot fire, shot fire.
235 konuşuyor. Douglas rapor ver.
353 konuşuyor. Araç geçemeyeceğimiz bölgeden geçiş sağladı. Tekerlerden ateş açıldı. Şu anda araca görüşümüz yok.
Anlaşıldı.
Düzeltiyorum, aracı tekrardan görüşümüz var.
Teslim ol.
Ay.
Tamamdır.
Yaklaşıyorum. Ellerini indirme.
Adım 4 konuşuyor. Bağlı bulunduğumuz 1057 tekrardan sol side'e giriş sağladı. Chamberlain tepelerinden doğu yönde hareket ediyoruz.
Anlaşıldı.
11 konuşuyor. İçinde bulunduğumuz 1057 A durumu 10.99 artı 1 ile 10.15 A.
Tamam.
Adım 3 10-16 sonrası kod 4 10-20 MRPD.